Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte güzel obje çirkin obje yarışması oynayacağız. Ya birini sağa birini sola koyacağım arkadaşlar. Kızlar da seçecek. O zaman kızlar siz dışarı çıkın, ilk tura biz de başlayalım. Hadi ben de arkadaşlara yerleri göstereyim. Hadi çıkın bakalım kızlar. Arkadaşlar güzel objemiz çok tatlı bir fil. Çirkin objemiz de bir hurma olacak. Sağda fil olsun, solda hurma çekirdeği. Kızları çağırıyorum. Evet arkadaşlar kızlar geldi. O zaman soruyorum. İlk Elisa başlasın. Geçenki challenge'da Elvin başlamıştı. Sağ mı sol mu Elisa'cığım? Çabucak seç bakalım.
Sağ.
Sağ mı? Ya aferin Elisa.
Allah sağ.
Sağ. Arkadaşlar önce sağ dediği için Elisa ve ben elime alıp gösterdiğim için sağ kabul ediyoruz.
Yeah.
O yüzden öteki tura geçelim mi kızlar?
Geçelim. Geçelim.
Arkadaşlar bu arada öteki turda çok güzel bir objemiz var. O zaman kızlar gitsin.
Onu ben kazanayım.
Objelerin yerini göstereyim ben. Hoşçakalın kızlar. Öteki tura gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar güzel objemizde bu var. Çirkin objemizde ise gene hurma çekirdeği. Bu sefer de biliyorsunuz güzel objeyi sağa koymuşum. Bu sefer de solda olsun. Hadi bakalım o zaman kızları çağırıyorum. Evet kızlar, bu sefer de Elvin seçiyor. Evet Elvin, sağ mı sol mu?
Sol.
Sol mu? İnanmıyorum. Elvin'e gidiyor bu mor şey. Elisa da moru çok sever arkadaşlar ama maalesef ki Elvin'e çıktı. Elisa buyur hurma çekirdeğini tatlım. <laughs> Arkadaşlar Elisa çok sinirlendi. Hurma çekirdeğini attı. Elisa bir dahaki tura belki yine şişe o güzel şişelerden sokabilirim. O yüzden seni dışarı alalım. Evet kızlar dışarı çıkın, yeni objelerimiz geliyor. Evet arkadaşlar şimdi objelerimizi gösteriyorum. Kızlar daha gitmedi. Bu güzel objemiz, bu çirkin objemiz. Kızlar dışarı çıkın bakalım.
Tamam.
O zaman ben de şey yapayım. Elisa'nın çok morali bozuldu bu arada arkadaşlar. O zaman biz yerlerini değiştirelim. Evet arkadaşlar biliyorsunuz güzel objeyi biraz önce sola koymuştum. Bu sefer de sağda olsun. Kızları çağırıyorum. Evet arkadaşlar kızlar geldi. Elisa sağ mı sol mu? Çabucak seç.
Sağ.
Aferin Elisa, kazanıyorsun bunu.
Kazandım.
Elvinciğim sen de bir hurma çekirdeği alıyorsun. <laughs> Şimdi ay kızlar.
Tamam koy koy. Bir şey olmaz.
Kızlar şimdi siz çıkın dışarı. Ben de yeni objemizi alayım. Evet arkadaşlar güzel güzel objemiz bu. Çirkin objemiz de bu. Yine biliyorsunuz. Bunu bu sefer sola koyuyorum. Kızları çağırıyorum. Evet arkadaşlar kızlar geldi. Normalde objeleri biliyorlardı ama bu sefer bilmiyorlar. Kızlar bu sefer kim seçiyor?
Ben unuttum da.
Elvuş seçiyor.
Elvin sağ mı sol mu?
Sağ.
Elvin. Hurma çekirdeği geliyor Elisa'ya da.
Ya bir şey olmaz ama. Bir şey olmaz.
Elisa'ya da bu geliyor.
Bir şey olmaz.
Kızlar o zaman siz dışarı çıkın. Son tura geçelim mi?
Oha.
Ay yerim kızlar sizi. O zaman siz gidin, biz son tura arkadaşlarla geçelim.
Ben bir duracağım.
Arkadaşlar Elisa Elvin'e verdi. O zaman siz çıkın artık. Elvin çıktı. Ben de yerlerini değiştireyim. Arkadaşlar bu son tur olduğu için yine kızlara bir sürpriz yapacağım ve böyle iki tane böyle şu şişelerden arkadaşlar vereceğim. Bu arada Elisa kazandı. Bunu Elvin'e verdi arkadaşlar. O yüzden Elisa'yı çok tebrik ediyorum. Bu videoyu da izleyecek. O zaman bunları kızlara sarayım. Kızları çağırayım.
Başla. Yine kazanırız.
Evet arkadaşlar. <laughs> Elisa bunu verdiği için çok mutlu, yine kazanırız diyor. Elisa bu sefer sen seçiyorsun. Sağ mı sol mu? Çabucak seç bakalım.
Sol.
Arkadaşlar Elisa'ya bu çıktı. Elvin'e de bu çıktı. <laughs> Kızlar böyle bir şey beklemiyorlardı arkadaşlar.
Ben çok sevindim abla.
Kazandıkları şeyleri de gösterelim arkadaşlar o zaman. Önce Elisa'nınkileri gösterelim, sonra Elvin'inkileri. Evet arkadaşlar, bunlar Elisa'nın kazandıkları. Böyle bir şişe kazandı Elisa. Bir hurma çekirdeği, bir çini kazandı ve bir tatlı fil kazandı. Şimdi Elvin'inkilere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar normalde bunu Elisa kazandı biliyorsunuz ama Elvin'e dayanamadı, verdi bunu. Elvin bu arada arkadaşlar iki tane şişe kazandı. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ve 3 tane hurma çekirdeği. Kızlar mutlu musunuz?
Mutluyuz.
O zaman bay bay diyelim arkadaşlara.
En çok da ben bunu beğendim.
Bay bay. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Ben de bu ikisini.
El sallayalım. Hoşçakalın.